Yok.
Abi sen iki yol var zaten, sen iki yol bize söyle.
Sana bir şey Tabii.
İki yoldan hangisi kafaya yatıysa onu bize söyle gitsin.
Ben de
Yarın olmadı oturalım.
Yok yok yok. Daha ne var?
ben şunu söyleyeyim Mustafa, ben dinleyin.
Yok.
9500 KDV dahil İsmail'inki hariç size para vereceğim.
Diğeri
Başka bir şey olursa Mustafa, başka bir şey olursa sen Müslüm'le konuşacaksın. Anlar.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi. Diğerini de bak.
Protokolü hazırla gel.
O listeyi yaz tekrar. Rakamı yaz.
Şunu yazacaksın. Membran uygulaması yapılmamakla birlikte membran ve kuru beton. Doğru mu?
Evet.
İki tane uygulama yapılmadı.
Evet.
Yapılmış gibi İsmail hakir koydu.
Doğrudur.
Hakir hazırladı.
Kendisine yardımcı olun.
Yapılmış gibi yaptık ama yapılmamış.
Bu
Onu o zaman şey yap ya.
Kuruma arasında bu.
Bu iki eski ve yeni yüklenici arasındaki bir sorun olup yeni yüklenici tarafından yerine getirilecektir. Müslüm doğru mu?
Evet.
İsmail'den parasını alırsan, almıyorsan, hepsini alırsan, hiç almıyorsan. İkisinin arasında.
Bu şekilde teslim edersin.
İki, ihale bedeli 4720 artı KDV olan 5569 600'e %10 KDV'li iş artışı olarak 5500 559 lira 9500 KDV dahil olana kadar resmiyet dışındaki kalan fiyat farkı yüklenici ödenecektir. Bunu şundan dolayı karıştırıyorum.
Ben şunu diye ben
Bir kısmı resmi fiyat farkından ödenecek.
Ben anladım.
Doğru mu?
Bir kısmı da gayri resmi olarak ödenecek.
Bir kısmı da gayri resmi çevre düzenlemesi, bağ bahçe, ağaç ekimi adı altında tekrar ödenecektir.
Yapılmış gibi yapılıp
Bu fiyat farkı 2 milyon mu çıkacak bilmiyorum. 3 milyon 333 bin tamamı mı çıkacak onu da bilmiyorum. Bunun için bunu muallaktaki ifadeyle konuşursun. Bulana kadar resmi hak